Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, yirmi altıncı sayfaya geldik. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellu. Burada ihfa yapıyoruz kardeşlerim. Sakinundan sonra T harfi geldiği için. En tuvellu. Bir de ötrelerde dudağımız ileride, şeddelerde de acele etmiyoruz. Bir daha okuyalım. Leysel birra en tuvellu vücuhekum. Şimdi okurken, şimdi kelime kelime okuyorum ben size. Yani nasıl olacağını işte izah ediyorum. Fakat siz okuyuşunuzu ilerletebilmeniz için mesela buradan böyle kelime kelime hece hece okudunuz. Bunu birleştirmeye çalışacaksınız. Yani en azından şuradan başlayıp buraya kadar okumalısınız. Ki öylelikle e, okuyuşunuz ilerleyecek. Yani akıcı hale gelecek inşallah. Böyle gayret edin. Mesela e, şöyle okuyun. Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriqi vel mağrib. Mesela buraya kadar belki okuyamasanız da en azından şuraya kadar okumaya çalışın. Devam edelim şimdi. Kalın harf gaf harfi esreli gıy gıy gıybelel meşriqi. Genelde bu zor gelebilir ama kolay. Gıy, gıy diyeceğiz. Gıybelel meşriqi vel mağribi. Gayın harfi de kalın bir harf. Vel mağribi, mağ, m ince, gayın kalın. Vel mağribi velakinne. Burada ve la, la'yı uzattık. Velakinne, buradan hemen lama buraya bağlayacağız. Bu lama bağlıyoruz. Nasıl bağlıyoruz? Bakın. Velakinnel birra. Bu şekilde. Velakinnel birra men amene. Men izhar yaptık burada. Men sakin ondan sonra hemze geldiği için izhar harflerimiz altı taneydi. Bir tanesi de hemze, harekeli elif. Men normal okuyoruz. İzhar. Men amene billahi, billahi, billahi ince okuyoruz lamı. Billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi Vel kitabi ven nebiyyin. Böyle durduk. Bakalım buraya. Vel melaiketi derken bu la'yı uzatıyoruz. Meddi muttasıl oldu. Burada gizli bir harfi metten elifimiz var. Sonra kırık hemze gelmiş. Bir kelimede olduğu için meddi muttasıl diyoruz kardeşlerim. Vel kitabi, buraya dikkat edin. Şeddelerin hakkını verin. Hemen acele etmeyin. Ven nebiyyin, ven nebiyyin. Durduğumuz için cim durağı hareke gidiyor. Sonra üçüncü sıraya geldik. Ve e, ve e. Bu e'leri özellikle ince harfleri çekerken, yani uzatırken çok kalın yapmayacaksınız. Çok kalın yapmıyoruz. Bakın. Ve e, e, a, a olmayacak. Buna dikkat edin. Ve etel, ve etel male, ve etel male ala hubbihi, hubbihi, ala hubbihi. Zamiri uzatıyoruz kendinden önceki harekeli olduğu için. Hubbihi zevil kurba, kurba, zevil kurba vel yetama. Şuradan hepsini okuyalım. Zevil kurba vel yetama vel mesakine ve nessebil diye devam edecek. Yalnız bunları inceleyelim şimdi. Burada bakın vel yetama hep meddi tabi olmuş. Harfi met olan harfi metten biri bulunduğunda buralarda olduğu gibi mesela burada bu normalde ya harfi, daha önce de bahsetmiştik bazen, bakın burada da aynı şekilde gelmiş. Normal şartlarda bu üstün olduğu zaman buradaki olması gereken harfi met hangisiydi? Elif'ti. Bakın buradaki gibi. Vel mesa. Ne dedik? Bazen böyle y suretinde gelebiliyor bu elif. Surete buradaki y gözüküyor. Fakat nedir burada normalde? Makabli dediğimiz harfi metten elif kendinden öncesinin üstün olmasını ister. Burada olduğu gibi. Bu istisna durumlar. Buralarda hep meddi tabi olmuş. Sebebi metten bir şey gelseydi o zaman meddi tabi olmayacaktı. Buradaki gibi mesela meddi muttasıl olacaktı. Evet. Vel mesakine ve burada galgala yapıyoruz. Ve nessebil.
Bir daha okuyalım. Ve nessebili ve se derken uzatmamız gerekiyor. Çünkü harfi metten elif, sebebi metten kırık hemzemiz var. Ve sailine ve firrikab ve firrikab. Ra'yı ince okuyacağız kardeşlerim, esreli olduğu için. Ve firrikab. Galgale yapıyoruz. B harfimiz galgale harflerindendi. Beş taneydi galgale harflerimiz. Bir tanesi de B. Durduğumuz için böyle duruyoruz. Ve ekâmes salate ve âtez zekâh. H diye duruyoruz bu T'leri. Durduğumuz zaman H diye duruyoruz. Burada ne var? Ve ekâmessa. Messa. Sat kalın. Messe değil, sat kalın olduğu için. Ve ekâmes salate ve âtez zekâh. Bu şekilde durduk. Vel mufûne bi ahdihim. Buraya dikkat edelim kardeşlerim. Bu h'leri güzel okuyalım. Bi ahdihim. Bi ahdihim izâ ahadu. İzâ peltek metti tabi. Ahadu. Hep buralarda metti tabi. Durak yapınca uzatarak duruyoruz. Ve sabi ve sabirine fil be'sai. Burayı nasıl okuduk? Fil be be'sa be'sa. Fil be'sa uzatıyoruz. Meddi muttasıl. Fil be'sai ve zarrai. Yine meddi muttasıl. Şeddelere dikkat. Zat harfi. Ve zarrai ve hinel be's. Böyle duracağız. Ve hinel be's. Bu şekilde durak yapınca hareke gidiyor. Sadece sini belli ediyoruz kardeşlerim. Ve hinel be's. Bu şekilde durduk. Ulaikellezine Ulaikellezine sadakû. Meddi muttasıl olmuş. Bunu artık biliyoruz ulaike'yi. Ve ulaike Humul müttekûn. Hümül, hemen lema bağlıyoruz kardeşlerim. Hümül müttekûn. Burada da ayetin sonunda durduğumuz için ne oldu burası? Meddi arız oldu. Ya eyyühellezîne âmenû kütibe aleykum. Burada meddi munfasıl. Kütibe aleykumul kısasu. Aleykumul kısasu. Fil katla, fil katla. Böyle okuyacağız. Fil katla, uzatarak duracağız. El hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa. Burayı bir daha okuyalım. El hurru, hurru, el hurru bil hurri vel abdu, gargara yaptık B'de. Vel abdu bil abdi vel unsa, ihfa yaptık. S harfi sakinundan sonra gelmiş. Vel unsa bil unsa. Femen derken ne yapıyoruz? İzhar. Femen ufiye lehu min ahihi şey'un fettiba'un bil ma'ruf. Zamiri uzatıyoruz. Lehu uzatıyoruz. Min izhar yaptık. Min ahihi ahihi şey'ün ihfa yapıyoruz. Şey'ün fettiba'un bil. Burada da iklap yapıyoruz. Tenvinden sonra B geldiği için. İklap harfimiz neydi? B harfiydi. Tenvin veya sakin nundan sonra. Sakin nun bu. Tenvin bu. Sonra B harfi gelirse iklap yapıyoruz. Nasıl okuyoruz? Fettiba'un bil ma'rufi ve edâun ileyhi bi ihsan. Ve edâun meddi muttasıl. Ve ed ve edâun ileyhi bi ihsan. Bu şekilde durduk. Duraklı dura. Zâlike tahfifun min rabbikum ve rahme.
Tahfifum mir rabbikum. Burada idgam me'al gunne, burada idgam bila gunne yaptık. Artık ezberlediniz bunu. İdgam me'al gunne harflerimiz dört taneydi. Y, mim, nun, bir de vav vardı. Y, mim, nun, vav. Bila gunne harflerimiz iki taneydi. Lam, ra. Tah hırıltılı. Tahfifum mir rabbikum ve rahme. Ve rahme. Bu şekilde durduk. Rahmetün yazıyor ama biz durak yapınca H olarak duruyoruz. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ فَلَهُ. فَمَنِ اعْتَدَى. Bu biraz zor gelebilir. فَمَنِ اعْتَدَى. Ni' hemen ayna bağlıyoruz. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ فَلَهُ. Hü zamirini uzatıyoruz. Azabun elim. Aza peltek. Azabun izhar yaptık. Azabun elim. Mimi belli ediyoruz. Ve lekum fil kısası hayatun ya. Uzatıyoruz meddi munfasıl. Hayatun ya ulil elbab. Bir daha okuyalım. Ve lekum fil kısası. Bakın sat kalınları kalın okuyacağız. Fil kısası hayatun ya. Burada da idgam meal gunne yaptık. Hayatun ya. Hayatun ya ulil elbab. Böyle durduk. Devam edince nasıl devam ediyoruz? Ya ulil elbabi leallekum tettekûn. Leallekum tettekûn. Kütibe aleykum izâ hadara ahadukum. Bakalım nasıl okuduk? Kütibe aleykum izâ peltek hadara ahadekum mü. Şimdi bunu alacağız. Ahadekumul hemen lema bağlayacağız. Ahadekumul mevtu in terake hayra. Böyle duracağız. Burada ihfa yaptık. Bu hırıltılı. Yine buna dikkat edin. El vasiyyetu lil valideyni vel akrabin.
Böyle durduk. Ne yaptık bakalım burada neler var? Vel akrabine. Burada gargara yaptık. Vel akrabine. Devamında bil ma'ruf geliyor. Bakın şimdi orayı da okuyalım. Birleştirelim. Vel akrabine bil ma'ruf. Bu şekilde durduk. Hakkan alel müttakin. Hakkan izhar yaptık. Tenvinden sonra ayın harfi geldiği için. Hakkan alel müttakin. Femen demiyoruz. Niçin? Sakin nundan sonra B harfi geldiği için. Kardeşlerim ne demiştik? Tenvin veya sakin nundan sonra. Tenvin veya sakin nundan sonra eğer B harfi gelirse burada olduğu gibi iklap yapılır. Femen demiyoruz. Femem. Buradaki nunu mime çevireceğiz. Femen beddelehu ba'dema semi'ahu. Semi'ahu. Hu zamirini uzatıyoruz. Kendinden önceki harekeli olduğu için. Semi'ahu. Fe innema ismuhu alellezine yubeddilûne. Bakalım burada meddi munfasıl yaptık. Fe innema derken meddi munfasıl ismuhu peltek. İsmuhu zamiri uzattık. İsmuhu alellezine peltek. Alellezine yubeddilûne. Evet. İnnallâhe semi'un alim. Şüphesiz ki Allah semi'un her şeyi işiten, alimun her şeyi bilendir. Rabbimiz Celle Celaluhu kendisine güzel kulluk yapmakta bizleri muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.